Neden beni sürekli arıyorsun? Ne istiyorsun?
Seni istiyorum Ujala.
Sadece ve sadece seni.
Saçmalamayı bırak. Eğer bir daha beni ararsan seni polise şikayet edeceğim.
Kimdi o?
Bu senin meselen değil Süheyb.
Yardım etmek istiyorum.
Neden bana yardım etmek istiyorsun?
Süheyb Kiran'ın kuzeni Ujala'dan hoşlanıyor.
Ne? O yetim ve düşkün kız mı?
Anne onu uyar. Oradan bir kız aldık, pişman olduk. Bir kız daha alırsak burası ev olmaktan çıkar.
O kızda ne var? Neden bana dünyadaki her kızdan daha farklı görünüyor?
Büyük bir eve gelin olmak hoşuna gitmez mi? Kiran gibi bir kız gidebiliyorsa sen de gidersin.
Yalanlara dayalı bir evlilik yapacak halim yok. Ve ille bir gün evleneceksen beni olduğum gibi kabul eden düzgün bir insanla evleneceğim.
Çabuk söyle, kim o? Beni tanıştıracak mısın hemen?
Aslında sen tanıştıracaksın yenge.
Kimmiş o kız?
Ujala.
Nefes yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Ne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.